Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta mod nasıl yüklenir, bir de Tekkit'e nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. E, ilk öncelikle Minecraft'ta mod göstermeyle başlayalım. Şimdi Minecraft'ta mod yüklemek için ilk öncelikle Forge'u yüklemek zorundasınız. Forge mod loader. Aslında Forge dışında bir de normal mod loader var ama e, o çok iyi değil. Ki galiba artık güncel sürümler için yok. Ve Forge kadar mod çeşitliliği olduğunu zannetmiyorum. Her neyse. Şimdi benim görüşüme göre e, Forge yükleyebileceğiniz iki tane iyi site var. Bir, Minecraft Forge'un kendi sitesi. Fakat iki, e, Forge. Direkt düz, ay pardon. Nine Minecraft adlı bir site. E, buradan istediğiniz şeyi indirebilirsiniz. Burada Recommended'la Latest var. Recommended önerilen sürüm, Latest en son çıkan sürüm. O sürüm için olan Forge. E, genelde Recommended'la çoğu mod e, çalışıyor ama bazen daha yüksek bir e, sürüm isteyebiliyor. Siz bence yine de Recommended yükleyin ama eğer olmazsa en sonuncusunu kurabilirsiniz. Ki en sonuncusunu kurunca yine hata verebilir. Her neyse. Şimdi diyelim ki mod yükleyeceğiz. Ben de bir nokta yedi nokta on olmaması lazım galiba. Şuradan bakayım hemen. Ee, versions, ee, evet. bir nokta yedi nokta on için Forge yok. Şimdi nasıl yükleyeceğiz? Ben Recommended yükleyeceğim diyelim ki. Installer jar'a download from server one diyoruz. Bu kendisi yüklüyor. Burada görüyorsunuz yükleniyor. Sonra sakla deyip bunu açıyoruz. Modu yüklemek için, hatta doğrusu Forge'u yüklemek için bir kere en az o versiyonu oynamış olmanız gerekiyor. Burada kendisi de seçiyor. OK diyorsunuz. Kendisi kuruyor böyle ve gördüğünüz gibi indirildi. Gidip bir bakalım hemen indirilmiş bir gerçekten. Hı hı. Hadi. Bakın gördüğünüz gibi Forge'un bir nokta yedi nokta on için olan versiyonu on nokta. Burada da Forge'un sürümü yazıyor. Şimdi Forge'u kurduk diyelim ki. Peki mod nasıl yükleyeceğiz? Eskiden bunun için aslında Skydaz vardı ama biliyorsunuz Skydaz öldü maalesef. Onu anıyoruz. Şu anda mod indirimi, indirim, indirmek için iki tane güzel site var. Bir, şöyle yazayım hemen. Şuradan göstereyim. Aa, mod yazayım. Yine Nine Minecraft e, sitesi. Ayrıca CurseForge. Bu ikisi de mod indirmek için çok iyi. Ben genelde Nine Minecraft'ı kullanırım. Ki bu o galiba ana sayfa. Yok yok aynen buydu. <laughs> Pardon. E, CurseForge'la Forge'la ikisi gayet iyi. CurseForge'da e, bazı modlar olmayabiliyor. Ama Nine Minecraft'ta çoğu mod oluyor. Şimdi hmm, bir tane mod indirelim.
Buradan bayağı bir sayfa var. yüz kırk sekiz. Oh maşallah. Gerçi bir nokta yedi nokta on en çok kullanılan sürüm, o ayrı konu ama. Şimdi bakalım, bir tane mod indirelim buradan. Hmm. Mesela Iron Furnaces. Mesela bu modu indirebilirim. Açalım bunu. CurseForge'dan e, yine buradan bulup indirebilirsiniz. Mesela burada var mı Iron Furnaces? Bakalım. Var, evet. Buradan da indirebilirsiniz ama burada biraz karışık. Bunu da göstereyim oyunda. Şimdi diyelim ki modu seçtiniz. Aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. İşte buradan eğer e, yapımcı yüklediyse, bunu yapan yapımcı yüklesi, yüklediyse screenshotlarına bakabilirsiniz. E, şimdi burada requires kısmı var. Requires kısmında Forge dışında bir şey yazıyorsa onu yüklemek zorundasın. Mesela e, burada daha demin bir mod vardı. Galiba o gerektiriyordu. Bir bakmam lazım. Şu moda şuradan. Hayır da neyse. Requires kısmında bazı fabric modları olabilir. Yani core mod olarak geçen şeyler olabilir. Ee, onlar için Vampirism'de var mı mesela? Biraz bakayım. Hmm. Yoksa eğer anlatmam biraz zor olabilir ama. Hmm. Yok. Neyse işte. Ee, bu orada yazan şeyi indirmeniz lazım gerekir ki Forge'u tıklayınca da buraya bir yer açıyor. Buradan indirebilirsiniz. Neyse. Ee, o requires kısmındaki her şeyi indirmek zorundasınız. Şimdi diyelim ki modu indireceğiz. Burada sürümler var. Ee, sürümünüz kaçsa şurada yazan sürüme göre kendinizin indirmesi lazım. Server bir ve de Server iki. Bunlar arasında pek bir fark yok. Tek fark şu. Server bir çalışmadıysa Server ikiyi kullanın. İkisi de çalışmıyorsa başka bir yerden indireceksiniz. Benim Minecraft'ta kullanmamın sebebi bu aslında. Requires kısmının çok daha rahat anlaşılması. Çünkü e, burada genelde o kadar rahat değil. Hani böyle upuzun bir açıklama yazıyor genelde. E, ama burada direkt neye ihtiyaç olduğunu ve hangi sürümler için olduğu yazıyor. Şimdi diyelim ki indirelim. İndi. Sakla diyoruz. Şimdi e, Windows R'ye aynı anda basıp yüzde app data yüzde yazıyoruz buraya çalıştır kısmına. Tamam diyoruz ve sonra nokta Minecraft'a gelip burada mod kısmı var. Buraya atıyorsunuz. Tabii bende birkaç tane mod varmış. Neyse. Iron Furnace modunu buraya attığınız zaman modunuz olacaktır. Ama şöyle bir sorun var. Ee, başka bir versiyonda Forge açtığınızda buradaki modlarla çakışma ihtimali olup e, açılmama ihtimali var. Yani başka bir versiyon için eğer modlu oynayacaksanız eski sürümlerdeki veya başka sürümlerdeki modları çıkarın. Tamamdır. Şimdi bu bu kadardı. Ee, Minecraft'ta böyle mod yüklüyoruz. Şimdi Tekkit'te nasıl mod yüklenir onu anlatayım. Tekrardan Windows R'ye basıyoruz ve yüzde app data yüzdeye geliyoruz. Şimdi burada eğer teknik platformunuz varsa, Tekkit Launcher'ınız varsa, hatta şuradan açabiliyor muyum? Evet, buradan açayım.
Böyle açalım dursun. Eğer Technic Launcher'ınız varsa burada nokta Tekkit diye bir şey yazar. Bakın şu an açılıyor. Açılıyor. Hadi. Evet, biraz bekleyeceğiz galiba ama. Neyse. Aha, açıldı. Görüyorsunuz. Ee, burada mod paketleri falan var. Buradan kendiniz yazarak indirebilirsiniz. Ben genelde Tekkit Lite kullanıyorum. Neyse. Ee, buna mod yüklemek için nokta Technic diye bir şey var. Nokta Technic'e geliyorsunuz. İndirdiğiniz modpack'ler, modpacks kısmına gelip indirdiğiniz modpack'lerin hepsi burada gözükür. Ben şu, e, ben mesela Tekkit'e mod indireceğim diyelim ki. Buradan modpacks'ten Tekkit kısmına geliyoruz ve sonra mods. Burada e, sürümüne uygun bir şekilde atmanız gerekiyor. Hat-, yanlış hatırlamıyorsam normal Tekkit bir nokta altı nokta dört, Tekkit Lite bir nokta dört nokta yedi, Tekkit Bane ise bir nokta iki nokta beş olması lazım. Tekkit Legends'da galiba bir nokta yedi nokta ondu. Daha önce onda oynamadığım için bilmiyorum. Her neyse, ben normal Tekkit'e mod yükleyeceğim diyelim ki. Tekkit'e geliyoruz. Burada mod var. Buna tıklıyoruz. Şimdi Minecraft, e, bir nokta altı nokta dört mod diyelim. Tekrardan Minecraft'a geliyoruz. Ve buradan aa, ne bileyim ne indirelim. Backtools mesela. Bu modu indirelim. Var mı ki? Yok, aynen, tamam. Buradan gidelim. Aa, bakın görüyorsunuz Requires yazıyor. Hemen bunu da göstermiş olayım. Şimdi burada Requires yazdığı zaman buna tıklıyorsunuz. Bu arada mouse tekerleği tıkladığınız zaman, e, başka bir sekme açar. Buradan geliyorsunuz. Klasik mod yüklermiş gibi. bir nokta altı nokta dört ve bir nokta altı nokta iki ben bunlar için. Bunun için bir nokta dört nokta yedi var mı? Yokmuş. Çünkü bu Portal Gun için de lazım olan bir mod diye hatırlıyorum. Her neyse. Ee, klasik eski şeylerde, e, bir nokta sekizden öncesi galiba ya da bir nokta yedi nokta on öncesi Core Mods'la Mods ayrı bir yerlerde duruyordu. Core Mods'ta da hatırlıyorsunuz, Mods'ta da. Yani en azından bir nokta dört nokta yedi için ikisi ayrı. Ama yanlış bilmiyorsam artık, e, core modlarda bu şekilde modlarda buraya direkt atarak indirebiliyorsunuz diye biliyorum. Neyse işte. Modu direkt buraya attık. Ondan sonra buradan download from server one diyoruz. Ve bunu direkt buraya atıyoruz. Yanlışım var mı? Bakayım. Yok, direkt bu kendisi şey. Ee, evet, bu kadar. Sonrasında Tekkit bu arada oyun açık değil için yükleyebilirsiniz. Hani böyle Tekkit açıkken yüklersiniz ama Tekkit Lite açıkken mesela, e, mesela yükleyemezsiniz.
Bu arada eğer kötü bilgisayarınız var, varsa Tekkit Classic ile Tekkit Lite'de çok rahat oynarsınız. Benimki öyle çünkü. Her neyse. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kanalda genelde az video geliyor. Çünkü aklıma haber yapacak şeyler geldiği zaman çekiyorum bunu. Aslında gameplay videosu çekmeyi çok isterdim ama bilgisayarım çöp. Direkt çöp, hani düz çöp. Belki ileride iyi bir bilgisayarım olsa Tekkit serisi çekebilirim. Neden olmasın. Her neyse, o zaman izlediğiniz için çok izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.